Merhaba hanımlar. Bugün sizlerle baklava yapacağız. Hadi gidelim yapalım.
İlk önce iki su bardağı şekerimizin üzerine bir buçuk su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz.
Ben söyleseydim.
Ama ben yapıyorum.
<laughs>
Sen bana yardım ediyorsun. Dök dök dök.
Hepsini mi dökeyim?
Hı hı. Karıştıralım. beş dakika kaynatmış olduğumuz şerbetimizin üzerine üç buçuk su bardağı süt ilave ettik ve bir paket vanilya ilave edip karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra da soğumaya bırakıyoruz. iki yüz gram eritmiş olduğumuz tereyağımızın üzerine bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave ediyoruz. Yufkamın fazla gelen kısımlarını keseceğim, ee, ve içerisine kullanacağım. Yufkalarımı serdim. Tam ortadayım şu anda ve cevizimi serpiştiriyorum. Şöyle her yere gelecek şekilde. Bir su bardağından bir tık fazla yaptım ben. Bol malzemeli olsun istiyorum. Siz arzu ederseniz bir su bardağı kadar da yapabilirsiniz. Cevizlerimi yerleştirdim. Birazcık şeker serpiştireceğim. Şöyle. Tamamdır. Cevizlerimi serdikten sonra üzerine bir adet baklava yufkası daha ekledim. Yağlıyorum ve tekrardan kalan, e, yarım parçalarla kapamaya devam edeceğim. Son katımı serdim. Kalan yağımla yağlıyorum tekrar. Siz de benim gibi yağınızın donmasını istemezseniz şöyle bir aparat kullanabilirsiniz. Gerçekten acayip kolay oluyor.
Baklavam artık hazır. Kenardaki fazlalıkları da aldım. Baklava yufkamı e, tamamını ve küçük küçük parçalarını da tamamını e, baklavamda kullandım. Şimdi uygun şekilde kesip fırınlayacağız. Baklavalarımın e, ilk sıcağı çıktı. Şimdi hazırlamış olduğum şerbetimi döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. iki yemek kaşığı kakao ilave ettim. Şimdi bir yemek kaşığı kadar da Nesquik'le kakaomuzun tadını hafifleteceğiz. Arzu ederseniz süt tozu da ilave edebilirsiniz.